Seni kurnaz şeytan. <laughs> Bana kaç yıl verdiler biliyor musun? Bunu tahmin bile edemezsin. Sigorta şirketin bile bedelini ödeyemedi. Cesetini hala bulamadılar. Hala bulamadılar biliyor musun?
Hey falan, benim Vasendak. Bunu söylemek istemezdim ama çok üzgünüm.
Beyin fonksiyonları hala çalışıyor.
Bağlayın ve lobotomizer'a koyun.
Onu bu şekilde götürürsek mekanik efendi bize çok kızmaz mı?
Viski alır mısın? Evet, neden olmasın?
Hey Julie. Otomatik silahlar sol tarafa, ateşe hazır.
Terk edilmiş bir bölge, buna ihtiyacın olmadı.
Olmaz.